Merhabalar arkadaşlar, herkese yeniden birlikteyiz. Öncelikle hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Çok güzel, çok cazip gözüken bir İstanbul programında sizlerle birlikte olacağım. İstanbul'da bugün akşam saatlerinde bir 2-3 saat yoğun bir yağmur yağdı. Şu an yağmur yağmıyor arkadaşlar ama hava durumuna baktığımda gece saatlerinde saat 3 gibi başlayıp sabah 5'e 6'ya kadar bir 3-4 saatlik yağmur gözüküyor aralıksız. Ondan sonra ufak bir ara sabah 8-9 gibi başlayıp tekrardan 1-2 saatlik bir yağmur gözüküyor. Yani tahminlerime göre pist ağır çıkacaktır. Hani yumuşaktan da biraz fazla ağır çıkacaktır diye düşünüyorum yarın. Ben çalışmalarımı bu şekilde buna göre düşünerek yaptım. Sentetikte daha tam tersi hafif çıkacaktır, çime yakın çıkacaktır. Yani çalışmalarımı buna göre tamamladım arkadaşlar. Kısaca dün Ankara'dan bahsedecek olursak, yani bir günlük aranın ardından yine güzel bir şekilde 5'te kaldık. Serimizi bozmadık diyebiliriz. Bir günlük arayı saymazsak son ayakta Dağberkan yani hiç kaybetmeyeceği bir yarışı verdi. Çok cazip bir ikramiyeyi kaçırdık diyebiliriz. Yani Acar Türk'te bile o paraları verdiyse Dağberkan'dan neler verirdi Allah bilir. Yazık oldu. Yani dediğim gibi hiç kaybetmeyeceği bir yarışı verdi. Son ayaktan kaçırdık altılı ganyanı. Umuyorum bugün İstanbul'da şanssızlığı kırarız diyorum ve tahminlerime başlıyorum arkadaşlar. Sadece ikinci altılı ganyanı tahminim olacak. Ben riski bugün için ilk ayaktan aldım arkadaşlar. Yani ya hero ya mero deyip ilk ayaktan banko ile başlayacağım. Gelmezse de yapacak bir şey yok deyip bir sonraki ayaklarda alternatiflerim var. Onların üzerine bir beşli ganyan kurarım diye düşündüm. Ben ilk ayaktan risk alacağım isim 3 numaralı Saetta olacak arkadaşlar. Yani Saetta'yı yıktığım zaman zaten burada hepsiye kadar yolu var bende. Ama baktığımda koşunun şartlarına, gidişatına burada Saetta için her şey uygun gözüküyor arkadaşlar. Yani yarış 1200 metre, Saetta süratinde hiçbir isim yok burada. Ki birçok isimde böyle biraz toparlanması zor isimler arkadaşlar. Yani güçlü sprint yapabilecek isimlerden işte Harput Rüzgarı olsun, Uğur Bum olsun gerilerde bekliyor. Keyma'da Grande, yani hafifleyen pist lehine ama zor toparlanıp zor sprinte kalkan bir isim. Juno geç sprinte kalkan bir isim derken yani etkili rakipleri biraz geç kalabilir diye düşünüyorum. Tabii çok güçlü gelip geçebilirler de. Yani yıktığımda hepsi tuttuğum isimler ama baktığımızda burada Saetta numaraya fırlayacaktır. Bugün için kulaklık takısı çıkartıyor arkadaşlar. Hayatında ilk defa çıkartıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bakmıştım ona ama kusura bakmayın. Bir göz atarsınız kısaca. Yani bir takısını ilk defa çıkartıyor bugün.
Kapalı gözlük takısı mıydı? Bir dakika arkadaşlar, hemen şöyle kısaca bakalım. Yanlış bilgi vermeyeyim sizlere. Kapalı gözlük, dil bağı, burun bandı. Dil bağını çıkartıyor herhalde. Evet, dil bağı takısını ilk defa çıkartıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, beklettim. İlk defa hayatı dil bağı takısını çıkartıyor. Yani muhtemelen idmanında denemişlerdir bunu. Yoksa bu kadar yarışın üzerine çıkartacaklarını öyle birdenbire zannetmiyorum. Olumlu sonuç almışlardır. Çünkü idmanları da çok çok iyi gözüküyor. Yani 21 günlük mükemmel bir dinlenme süresi oluşmuş. İdmanları da çok başarılı gözüküyor dediğim gibi. Burada numaraya fırlayacaktır. Yani en yakın takip edebilecek isimler kim var burada? Line of Babylon var. Heva belki biraz önlere doğru gidebilir ama hep beklemiş. Özellikle ondan biraz korkuyordum acaba yani sıkıştırır mı diye. Öyle bir hamleleri olmamış hiçbir zaman. Onun dışında da önlere hamle yapacak. Miss Perfect olur muhtemelen ama o da 60 kilo. Ağır kilolara çıktığı zaman biraz daha etkisi azalıyor. Çok da tempoya giremeyecektir diye düşünüyorum. Girerse kendini bitirir çünkü. Dediğim gibi şartlar Sayetta'nın lehine. Saadettin Boyraz Hilal Eda ile yapamadığını bence burada Sayetta ile yapacaktır diye düşünüyorum. Tempolarını çok iyi ayarlayıp bir çırpıda burayı bitirecektir diye düşünüyorum ve umuyorum arkadaşlar. Burada Sayetta'yı sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Geliyoruz günün ikinci ayağına, Halide Edip adı var koşusuna arkadaşlar. Burada çok çok net bir favorim var benim. Bu da 7 numaralı Ulubaş arkadaşlar. Eğer bu yarış 1600 falan olsaydı ben kesinlikle ve kesinlikle Ulubaş'ın yanına at yazmazdım. Biraz mesafeden tereddütüm olduğu için sadece favori olarak önermeye karar verdim. Ağır pistleri çok çok başarılı koşan bir isim arkadaşlar. Mustafa Çiçek'te inanılmaz bir uyumları var. Benim çok net favorim Ulubaş'tır burada. 2 numaralı Düşlem çok iyi form tuttu. Yine ağır pistleri çok çok iyi koşabilen bir isim arkadaşlar. Dikkat diyorum, ikinci şansı safkanımdır. 6 numaralı Tatser son yarışında çok cazipken sizlere önermiştim. Mükemmel sprint ile kazandı dediğimiz yarışı verdi. Bugün yine bu daha uygunlaşan grupta etkisini gösterecektir. Üçüncü şansı ismimdir. 3 numaralı Günyeli'ye dikkat diyorum arkadaşlar. Çok çok enteresan bir yarış gelebilir. Büyük bombayı patlatabilir. Bu tarz pistleri çok sever. İstanbul'da özellikle Anneler Günü koşusunda bu rakipleriyle Ulubaşlarla yakın biten yarışı var. Yine gökyüzüne saldırmışlığı var. Uzun mesafede gökyüzü gibi kaliteli bir kısrağı. Bugün gidişatı da yarışın lehine gibi gözüküyor. Çok süratlenmeyecek bir yarış. Önlerde iyi bir yer kapıp bir yerden sonra yürüyebilirse arkadan gelecek rakiplerine direnebilir. Çok güzel bir sürprize imza atabilir ağırlaşan pistte. Dördüncü şanslı ismimdir 3 numaralı Günyeli. 1 numaralı Ateş Bibi son yarışında önlere geldi. Bugün için de ben çok arkalarda bekleyeceğini düşünmüyorum. Etkili bir yarış gelebilir. Hem cinsleriyle koşuyor.
Ekonomik kuponlara son olarak da ben pardon direkt yani son olarak Gurbet Ateşi diyeceğim arkadaşlar. 10 numaralı Gurbet Ateşi'ni vereceğim. Son sıradan da yani sıralamam 7, 2, 6, 3, 1, 10 şeklinde olacak. Neden ekonomik kuponlar dedim? Son anda 2 atı elemek zorunda kaldım arkadaşlar. Kupon iyice şişmişti. Onlar da 9 numaralı Bir Tanem ve 5 numaralı Samberg'ti. Ama onları elemek zorunda kaldım. Mecburen sıralamadan çıkarttım arkadaşlar. Önermedim. Gelelim günün 3. ayağına. Burada şimdi alternatif bir banko ismim olacak arkadaşlar. Bu isim 7 numaralı Bayezid olacak. O da yani baktığımda grubun en hazır, kazanmaya en yakın ismi gibi duruyor Bayezid arkadaşlar. Pistin hafiflemesi kesinlikle lehine çünkü çimi de sentetiği de başarılı koşan bir isim Bayezid. Yani bu pist aralığı tam lehine gözüküyor. Rakiplerine baktığımızda işte önlerde zaten süratli bir tempo oluşacak gibi duruyor. İşte Sumelan'dı, Duello'ydu, önlere atacaktır bunlar kendilerini. Hemen peşlerine Beyond Redemption, işte Jack Sparrow falan takılacaktır. Bayezid'in de ben çok gerilerde bekleyeceğini düşünmüyorum. Virajdan sonra yürüyüp yani işi bitirebilir gibime geliyor. En hazır durumdaki isim. Yarışta kazandı, morallendi. Normalde kazanma özürlü bir safkan, zor kazanıyor ama son yarışını kazandıktan sonra ben daha da gelişim gösterdiğini düşünüyorum. Dediğim gibi 7 numaralı Bayezid benim alternatif banko adayımdır. Rakip konumunda ilk rakibim 3 numaralı Uludaz olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle yarış süratlenirse pist tam lehine gözüküyor. Son yarışını ben kesinlikle ölçü almıyorum. Bir önceki yarış çok çok başarılıydı. Yarışın süratlenmesi durumunda olur da Bayezid de erken yürürse, çünkü Gökhan Kocakaya böyle şeyleri seviyor, öndekileri kaçırmamak için erken yürütebiliyor. Yani biraz erken yürürse sonlarda düşen temposuyla Uludaz onu yakalayıp mağlup edebilir arkadaşlar. İkinci şanslı ismimdir. 2 numaralı Jack Sparrow. Yani son zamanlarda formu kötüydü, bunu belirtiyorduk. Son yarışında da hiç tutmuyorduk zaten. Ama bugün için idmanları fena gözükmüyor. Bir 37 günlük ara vermiş. Bu ara iyi gelmiş olabilir. Etkili koşabilir arkadaşlar. Üçüncü şansı ismimdir. Ben son olarak da yani bir tık geri planda tutsam da her an her yerde bombayı patlatabilecek 6 numaralı Agera diyorum arkadaşlar. Bu isim bir yerde patlatacak ama nerede patlatacak onu kestiremiyorum. Son yarışı normal şartlarda çok kötü. Bugün mesafe kısalıyor. Yani enteresan bir sürpriz gelebilir. Yıktığınız kuponlarda bence bir çarpı atmanızı tavsiye ederim. Dördüncü şanslı ismimdir. 6 numaralı Agera. Yani Sumelan 62 kilo ve önlerde Duello gibi bir rakip olacak arkadaşlar. Ben birbirlerini bitireceklerini düşünüyorum. Beyond Redemption bence bu grubun altında bir kaliteye sahip. O yüzden eledim. Kayı Bey'i beğendiğim bir isim. Sprinti güzel bir isim ama yani pandemiden sonra iki yarış gördü, bir daha ara verdi, bir yarış daha gördü vesaire derken yani hazırlıkları yeterli gelmedi pek bana. Yoksa bir at daha yazsam ben Kayı Bey'ini yazardım arkadaşlar. Ama bundan dolayı Kayı Bey'ini de eledim. Burayı da bu şekilde geçiyorum.
Geliyoruz günün dördüncü ayağına arkadaşlar. Yine bana göre biraz zorlu bir yarış. Burada çok cazip bir favorim olacak. Bu isim 4 numaralı Just Unique olacak arkadaşlar. Ben potansiyelli bir isim olduğuna inanıyorum. Mesafe uzadıkça da iyi koşacak bana göre. Bugün son yarışına göre 200 metre uzayan bir mesafeye çıkıyor. Eğer İstanbul'u yadırgamazsa, uyum sağlarsa pist koşulları da bence lehine olacaktır. Ağırlaşan pisti sevecektir diye düşünüyorum. Mükemmel hazırlıklarıyla dediğim gibi piste uyum sağlaması halinde ben 4 numaralı Just Unique'den çok etkili bir yarış bekliyorum. Benim cazip favorimdir. 6 numaralı Real Runner yarışın gidişatı lehine olacak gibi gözüküyor. Yani iyi bir yer tutarsa, özellikle çok gerilere kalmadan böyle ikincilikte, üçüncülükte giderse güçlü bir isim. Bu rakiplerini mağlup edebilir arkadaşlar. İkinci şanslı ismimdir. Ekonomik kuponları son olarak da ben 1 numaralı Anadolu Aslanı diyeceğim. Bugün için ilk defa kulaklık takısı çıkartıyor arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl yansıyacak yarışına. Jokeyi değişiyor. Tamamen her şey değişiyor atın. Etkili bir yarış gelebilir. Anadolu Aslanı İstanbul'u seven bir isim. Onu da 3. sıradan ekonomik kuponları öneriyorum. 4-6-1 şeklinde. Daha geniş, yani bir tık geniş oynayanlar 3 numaralı Icebreaker kısa bir aradan sonra katıldığı yarışını bence güzel kazandı. Bakmayın yakın ara bittiğine, bana göre kolay bir yarış kazandı arkadaşlar. Potansiyelli bir isim. Icebreaker'dan da iyi bir yarış gelebilir. Bir tık geniş kuponları 4. sıradan öneriyorum. O bir tık geniş kuponlara bir isim daha önereceğim. 5 numaralı Lucky Justin arkadaşlar. Çok çok büyük bir sürpriz gelebilir. Aman dikkat diyorum yıktığınız kuponlarda. Son yarışında mükemmel bir sprint yaptı. Orijin ağır pistte çok çok müsait. Yani ağır pisti koşmaya çok çok müsait arkadaşlar. Gelirse kupon falan bırakmaz. Çok büyük sürprize gelir. 5 numaralı Lucky Justin da 5. şanslı ismimdir. Daha da geniş oynayanlara iki isim daha önereceğim arkadaşlar. Kapatmak mahiyetinde. Bunlar da 8 numaralı Yiğit Cem ve 7 numaralı Red Luck olacaktır arkadaşlar. Kapatmak adına bu iki ismi eklemek isteyenler ekleyebilir. Ben Dark Side'ı pek tutmadım. O yüzden şans vermedim arkadaşlar. Geliyoruz günün 5. ayağına. Şart 1 bir yarış arkadaşlar. Yani potansiyelli orijinler, güzel çalışmalar var arkadaşlar burada. Biraz karışık bir yarış bana göre. Benim buradaki favorim 5 numaralı Taf olacak arkadaşlar. Yani gerçekten iyi bir orijine sahip. Anne kardeşi The Secret isimli safkan arkadaşlar. İlk yarışında sentetikte çok gösterişli kazanmıştı. Yani aynısını Taf da yapabilir. Hazırlıkları çok iyi gözüküyor. Start provasını izleme imkanım oldu. 22.7 hafif çalışarak çok güzel bir start provası gerçekleştirdi.
Yani kısrak babasından da bu pistte çok yattın arkadaşlar. Persistence'lara falan dayanıyor. Ben çok etkili bir yarış bekliyorum. Taf benim favorimdir. 9 numaralı Real Patek, yani muhtemelen favorilerden çıkacaktır. Çok potansiyelli bir orijine sahip. Şeker Remziye gibi bir kısrakla. Anne kardeşi arkadaşlar. Ve süratli bir isim olur. Yani olabilir. Ayağına çabuk bir isim olabilir arkadaşlar. Ben iyi koşmasını bekliyorum. İkinci şanslı ismimdir. 8 numaralı Piccolo yine mükemmel bir orijine sahip. İkinci anneden Toruk Makto'ya dayanan bir orijin arkadaşlar. Çalışmalarını ben çok beğendim. Kaliteli bir isim belli. Ha, dişi bir isim, erkek bir isim olsa muhtemelen çok daha önlerde önerirdim bu ismi. Ama yine iyi bir yarış bekliyorum. Üçüncü şanslı ismimdir 8 numaralı Piccolo. 2 numaralı Ricardo arkadaşlar. Bu isim de Romolo'nun anne kardeşi. Hazırlıkları mükemmel gözüküyor. Yine start provasını izleme imkanı buldum. 3 boy startta kaldı arkadaşlar start provasında ama start provasında bu arada 10 gün önce yaptı, yani yeni. 3 boy startta kaldı ama o gün için provada kapalı gözlük takısı var. Yani ondan etkilenmiş olabilir, onu belirteyim. Bugün takısız koşuyor. Start yapmayabilir. 23.3 çalışarak yapmış provasını. Sonlarda güzel bir ara kapatıyor. Beğendim ben. 2 numaralı Ricardo'nun da etkili bir yarış bekliyorum. 4. şanslı ismimdir. 7 numaralı Lalonya. Lalonya hazırlıkları evet çok beğendiğim bir isim. İkinci anneden sentetik pistte seri yapan bir Verdasco isimli isim vardı arkadaşlar. Tanırsınız. Yani yakın zamanlarda koşan, çok eski olmayan bir isim. Verdasco'ya dayanıyor ikinci anneden, dediğim gibi sentetikte seri yapmış bir isim. 3-4 yarış üst üste, ondan sonra aralıklı şekillerde yarışlar kazanmış bir isme dayanıyor. Start provası fena değildi. 24.3 rahat şeklinde gerçekleştirdi. Ondan da etkili bir yarış gelebilir. Dikkat diyorum. Ekonomik kuponlara ben son olarak da 3 numaralı Sea Captain diyeceğim arkadaşlar. Hazırlıklarını beğendim. Orijin yani çim de yapar, kum da yapar ama böyle sentetik tam böyle ayarında olabilir ve Deniz Yıldız bu ismi kendi hazırlamış arkadaşlar. Son 4-5 kalıbını kendisi yaptırmış. Yine start provasını izlediğim bir isim, 23.5 rahat şeklinde gerçekleştirmiş. Ondan da çok etkili bir yarış gelebilir diyorum. Ekonomik kuponları son sıradan öneriyorum. Yani 5, 9, 8, 2, 7, 3 ekonomik kuponları önereceğim isimlerdir. Geniş oynayanlar koşuyu garanti altına almak adına 4 numaralı Tangos, 1 numaralı Hep Birinci ve 6 numaralı Anık Lady'yi de değerlendirebilir arkadaşlar. Çok boş isimler değil. Yani mecburen geri plana atmak zorunda kalıyorum. Çok çok boş isimler değil. Enteresan sonuçlar çıkabilir. Dikkat diyorum. Onları da geniş kuponlarda kapatmak mahiyetini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
diyoruz. Ve geliyoruz günün son ayağına, kapanışa. Burada yine alternatif bir banko adayım olacak arkadaşlar. Bu isim 5 numaralı İllüzyon olacak. Yani orijin itibariyle ağır pisti yapmaya çok çok müsait duruyor arkadaşlar. Zaten bana göre çok potansiyelli bir at. İlk iki yarışını talihsizlikler yaşadı. İkinci yarışında anlamsız şekilde erken önlere yürüttü Özcan Yıldırım falan derken son yarışında yarış süratlenince zaten çok büyük bir bomba patlattı. Hepimizi patlattı. Çok güzel bir yarış kazandı. Potansiyelini gösterdi arkadaşlar. Bugün için dediğim gibi ağırlaşan pist kesinlikle lehine. Anne baba bir kardeşi, şu an ismini unuttum. Pardon arkadaşlar, hemen söyleyeyim. Mandarin. Mandarin ağır ve yumuşak pistlerde çok başarılı koşan bir isimdi. İllüzyon da yani aynı şekilde bana göre çok çok başarılı koşacaktır. Ağır pisti grup, yani Karkız çok sivriliyor ama son yarışında önlerde boş kalmasına rağmen sonlarda durdu arkadaşlar. Çok güven vermedi bana. Bugün de taciz eden çok olacaktır diye düşünüyorum. İllüzyon da çok gerilerde beklemeden böyle dördüncülükte, beşincilikte gidip Ahmet Çelik böyle favorileri patlatmayı sever. Yani kazanması muhtemel gözüküyor benim düşüncemde. 5 numaralı İllüzyon alternatif banko adayımdır. 8 numaralı Mandalorian, yani bence formunda inanılmaz gelişmeler var. Son üçüncülüğü mükemmel. Gülüm Osman'ın hemen bir boy arkasında üçüncülük arkadaşlar. Gülüm Osman Glisi arkasında. Sprintine beraber başlıyorlar Gülüm Osman'la. O kadar kaliteli bir isim ayıramıyor yani. Bir boyla bitiyor yarış arkadaşlar. Ben çok çok beğendim son yarışını ki İstanbul'daki yedinciliğini de ben çok beğenmiştim. Daha önce Maiden'dan çıktığı yarışta sizlere banko verirken o yedinciliğini beğenip vermiştim. Karkız'da koşmuştu, hemen bir saniye gerisinde bitirdi ama yarış falan yapmadan bir saniye gerisinde bitirdi arkadaşlar. Şu an o güne göre çok daha formda. Ben Mandalorian'dan da çok etkili bir yarış bekliyorum. İkinci şanslı ismimdir. 6 numaralı Karkız, yani bir baktığımızda aslında önlerde boş kalacak gibi duruyor ama birazcık kaderi Prenses Zülal'e bağlı. Prenses Zülal son yarışında iyi bir start çıkışı yapamadı. Numaraya gelemedi. Gerilerde beklemek zorunda kaldı. Eğer Prenses Zülal iyi bir start çıkışı yaparsa Karkız'ın işini çok zorlaştıracaktır arkadaşlar. Onu belirteyim. Aksi bir durumda önlere gelecektir Karkız ama yakın takip edip bir yerden sonra sıkıştıracak isimler olacak. Mesafe 1400 sıkıntı yaşayabilir diye düşünüyorum. Ben temkinli yaklaşıyorum Karkız'a. Üçüncü şanslı ismimdir. Ekonomik kuponlara ben son olarak da çok çok büyük bir sürpriz arkadaşlar. Bunu orijinden öneriyorum. Son yarışta fena değil İstanbul'da. 3 numaralı Earth and Grey arkadaşlar. Bu isim yani tamamen ağır çime yatkın bir orijine sahip. Özellikle ikinci annesi inanılmaz yarışlar koşmuş ağır pistlerde, yumuşak pistlerde ama özellikle ağır pistlerde mükemmel yarışlar koşmuş.
Yani ikinci anneden sonrası da Kartalım'a falan dayanıyor. Bu isimler işte Kartalım, Martalım 15 sene falan önce koşan isimlerdi. Yine ağır pistte birçok yarış kazanmış isimler arkadaşlar. Yani kanattı. Dediğim gibi ağır pistte çok yatkın. Aman dikkat diyorum, yani yıktığınız kuponlarda mutlaka bir şans verin. Furkan Yüksel geçen yarış illüzyonla yaptığını bugün Earth and Grey ile yapabilir. Gelirse son ayakta yani herhalde 25 liraya 30 liraya falan kazanır. Patlatır herkesi. Dediğim gibi yıktığınız kuponlarda yeriniz varsa aman dikkat diyorum. 3 numaralı Earth and Grey'de ben ekonomik kuponları 4. sıradan öneriyorum. 5 alternatif banko, 8, 6, 3 bu 4 isim ekonomik kuponlara yeterli gördüğüm isimlerdir. Daha geniş oynayanlara kapatmak mahiyetinde 7 numaralı Lateşe arkadaşlar. Enteresan bir yarış gelebilir. Çok süratlenmeyecek yarışta bir yerden sonra karkızı atlarsa geri gelen gruba direnebilecek bir kaliteye sahip bana göre. Dikkat diyorum, 5. şanslı ismimdir. Yine 1 numaralı Age of Love. Enteresan bir yarış gelebilir arkadaşlar. 2 aylık aranın ardından bir yarış gördü. Bugün çok daha etkili koşabilir. Dikkat diyorum, son sıradan onu da sizlere öneriyorum. Yani İstanbul tahminlerimi bu şekilde tamamlıyorum. İlk ayağı içeri alırsak çok güzel bir şekilde geri kalan ayakları bekleriz ve patlamaya çok müsait ayaklar arkadaşlar. Umuyorum ki başarılı oluruz diyorum. Abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Tekrardan hepinize mutlu pazarlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.